Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevebileceğiniz ve çok memnun kalacağınız bir maske tarifi vermek istiyorum. Ee, öncelikle içeriğinden ve neler kullandığımdan bahsetmek istiyorum. Ee, çünkü şu an krem sürdüm. O krem kuruyana kadar bence bunlardan bahsedebiliriz. Ben e, şu an bayağı bir e, tabak biraz kirli gözükebilir. Çünkü bayağı bir karıştırdım, bir sorun yaşadım. Ama e, yani tonu gerçekten iyi oldu. Yani kıvamı iyi oldu. Biraz katı yaptım mahsustan. Çünkü sıvık olunca üzerine dökülme ihtimali daha yüksek oluyor. E, bu maske gerçekten <laughs> gayet iyi olacak yüzünüze. Bebek poposu gibi bir cilt olacak. Tonunu açacak ve sivilcelerden sizi koruyacak. Sivilce lekelerinizi yok edecek ve lekelerden kurtulacaksınız. Eğer kurtulmak istiyorsanız bu maskeyi mutlaka yapın. Maskenin e, içerisine neler kullandım, neler, hangi malzemeleri kullandım bunu söyleyeceğim. Açıklama kısmına da yine yazdım zaten ama yine bir söyleyeyim sizlere. Belki hani açıklamaya bakmadan direkt video üzerinden yapabilirsiniz. İçerisinde ekşi yoğurt var. Bu ekşi yoğurt mutlaka olmak zorunda, tatlı yoğurt olmasın. Ee, içerisinde bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı, hani sizin durumunuza bağlı, patates suyu oranına bağlı. Ben çünkü küçük patates kullandım. Onun için hani az e, bir su çıktı. O yüzden bir tatlı kaşığı un kullanmam yetti, pirinç unu. O yüzden siz de duruma göre bakarsınız. E, dilerseniz artık ben bu maskeyi uygulayayım. Şimdi önce saçlarımı bir geriye iteyim. Çünkü saçlarımıza e, gelebilme ihtimali çok yüksek. Yani e, eski ya da yeni bir kazak ya da tişört giyinebilirsiniz. O hiç sorun değil. Çünkü lekesi geçebilecek bir malzeme içerisinde var. Artık yavaş yavaş sürmeye başlayabiliriz. Ben artık burnuma sürmeyeceğim. Çünkü e, yine burnum ameliyatlı olduğu için burnuma uygulayamıyorum bir şey. Masaj zor yapıyorum zaten. <laughs> Neyse. Göz altımızın e, böyle morluk olabilecek yerlere kadar sürebilirsiniz. En azından morluklarınıza da etkisi oluyor. Böyle morluklarınıza sürün ki orası da düzelsin. Şöyle önce bir kat geçeceğim, sonra bir kat daha geçeceğim. Ben böyle yapıyorum. Yani siz dilerseniz tek katla bekleyip yıkayabilirsiniz. Ama iki katın etkisi daha çok. En baştan söyleyeyim. Yani yapmışken malzemeniz de fazla, iki kat sürün. Hiçbir şey olmaz. Şimdi göz altınıza çok fazla yaklaştırmayın ama yine göz altınıza sürün. Öyle göz çevrenize çok böyle fazla yaklaştırmayın. Çünkü yine bir zararı olabilir belki, bilemiyorum. Neyse. Böyle çene kısmınızı ve ben boynuma yine süreceğim. Ama öncelikle bir alnıma da süreyim. Her yerine gelecek şekilde. Ekşi olmasa cidden dikkat edin. Ekşi olmazsa hiçbir işe yaramaz maske. Ve sonra hani ben yaptım da işe yaramadı derseniz, çünkü ekşi maya değil, şey, ekşi yoğurt değil. Neyse böyle sürelim.
Çeneme de uyguladım. Şimdi hafif boynuma da uygulayacağım. Ve şimdi bir kat daha geçeceğim. Böyle bir kat daha geçtik. Soğuk etkisi yaratıyor bu arada. <laughs> Alnıma da bir kat geçtim. Böyle. Evet, bu şekilde tamamdır. Siz isterseniz dudak çevrenize de sürebilirsiniz. Ben oraya sürmeyi tercih etmiyorum burnuma yakın olduğu için. Bu şekilde on dakika bekliyoruz. Sonrasında yıkıyoruz. Ben beş dakika on dakika fark etmiyor gerçi. on dakika da bekliyorum. on dakika olsun. Evet, hadi hadi on dakika olsun. on dakika sonra buradayım. Arkadaşlar yüzümü yıkadım on dakika sonra. Hemen etkisini görmesini gerçekten beklemeyin. Haftada bir iki kere uygularsanız bu etkiyi gerçekten göreceksiniz. Ve gördükten sonra da yorumu bırakmayı unutmayın lütfen. Ben mutlu oluyorum bu yorumları gördükçe. Ee, kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Ee, diğer maskelere de mutlaka göz atın. Hoşçakalın.